Bir zamanlar bir gölün kenarında yaşayan bir kaplumbağa ile bir kunduz varmış. Kaplumbağa yavaş ama sabırlıydı, kunduz ise hızlı ve enerjikti. İkisi de birbirlerinden çok farklı olsalar da sevgi ve anlayışla birbirlerine bağlıydılar. Bir gün göldeki su seviyesi düştüğünde kaplumbağanın karaya çıkıp yiyecek bulması zorlaşmıştı. Kunduz, arkadaşının açlık çektiğini fark ederek ona yardım etmeye karar verdi. Kunduz, kaplumbağaya su kenarındaki yiyecekleri toplamasında yardım etti. Kaplumbağa ve kunduz birlikte çalışarak kaplumbağanın yiyecek bulmasını sağladılar. Bu olay aralarındaki dostluğu daha da pekiştirdi. İkisi de birbirlerine sevgiyle bağlı olduklarını gördüler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir çiçek tarlasında yaşayan bir kaplumbağa ile bir gelincik varmış. Kaplumbağa yavaş ama güvenilir bir şekilde etrafı gezerken, gelincik ise rengarenk yapraklarıyla tarlanın güzelliğini korurmuş. İkisi de birbirinden farklı olsalar da güveni ve dostluğu önemserlermiş. Bir gün tarlada bir kurt belirmiş ve diğer çiçekleri yemeye başlamış. Gelincik kurt tarafından korkutulmuş ve ne yapacağını bilememiş. Ancak kaplumbağa gelincikle beraber kurtu korkutup tarlanın geri kalanını korumuş. Kaplumbağa ve gelincik birlikte çalışarak kurtu tarladan uzaklaştırmışlar. Bu olay aralarındaki güveni daha da pekiştirmiş. İkisi de birbirlerine güvenmeyi ve birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir kaplumbağa ile bir yılan varmış. Kaplumbağa yavaş ama kararlı bir şekilde ilerlerken yılan ise hızlı ve çevikmiş. İkisi de birbirinden farklı olsalar da cesareti ve dayanışmayı önemserlermiş. Bir gün ormanda bir yangın çıkmış ve diğer hayvanlar kaçmaya başlamış. Kaplumbağa yılanın tehlikede olduğunu fark etmiş ve hemen yanına gitmiş. Yılanın etrafını sarmış olan alevleri gören kaplumbağa korkmasına rağmen cesaretini toplayıp yılanı alevlerden kurtarmış. Kaplumbağa ve yılan birlikte yangını söndürmeye çalışmışlar. İkisi de birlikte çalışarak yangını kontrol altına almışlar. Bu olay aralarındaki dostluğu daha da pekiştirmiş, İkisi de birbirlerine cesaret vermişler ve birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu görmüşler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir gölün kenarında yaşayan bir kaplumbağa ile bir kurbağa varmış. Kaplumbağa yavaş ama sabırlıydı, kurbağa ise hızlı ve neşeliydi. İkisi de birbirinden çok farklı olsalar da dürüstlüğü ve arkadaşlığı önemserlermiş. Bir gün göldeki suyun kirli olduğunu fark etmişler. Kaplumbağa, göldeki diğer hayvanlara zarar vermemek için durumu saklamaya karar vermiş.
Kurbağa ise dürüstlükten yana tavır almış ve durumu diğer hayvanlara bildirmiş. İkisi de birbirlerine saygı duydukları için farklı seçimlerine rağmen birlikte hareket etmişler. Kaplumbağa ve kurbağa göldeki suyu temizlemek için birlikte çalışmışlar. Birlikte tüm hayvanlara suyun durumunu açıklamışlar ve hep birlikte gölü temizlemişler. Bu olay aralarındaki dostluğu daha da pekiştirmiş. İkisi de birbirlerine dürüst olmanın ve doğruyu söylemenin ne kadar önemli olduğunu öğrenmişler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir bahçede yaşayan bir kaplumbağa ile bir kertenkele varmış. Kaplumbağa yavaş ama sevecen bir şekilde etrafı gezerken kertenkele hızlı ve neşeliydi. İkisi de birbirinden farklı olsalar da birbirlerine karşı sevgi doluydular. Bir gün bahçede bir meyve ağacının altında karşılaşmışlar. İkisi de o gün aç olduklarını fark etmişler ve birlikte meyve toplamaya karar vermişler. Kaplumbağa yavaşça meyveleri toplarken kertenkele hızlıca yardım etmiş. Birlikte çalışarak meyveleri toplamışlar ve birlikte paylaşmışlar. Kaplumbağa ve kertenkele birlikte vakit geçirmenin ne kadar keyifli olduğunu keşfetmişler. İkisi de birbirlerine olan sevgilerinin değerini anlamışlar. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir maymun ile bir kuzu varmış. Maymun, ağaçlarda oynamayı seven neşeli bir hayvandı, kuzu ise sevimli ve meraklıydı. İkisi de birbirinden çok farklı olsalar da sevgi dolu bir dostlukları vardı. Bir gün ormanda bir kurt belirmiş ve kuzu korkuyla kaçmış. Maymun, kuzuyu kurtarmak için hemen harekete geçmiş. Kurt, kuzuyu yakalamaya çalışırken maymun kuzuyu kurtarmış ve güvenli bir yere götürmüş. Maymun ve kuzu birlikte güvenli bir yer bulmuşlar ve kuzunun korkusunu yatıştırmışlar. Bu olay ikisinin arasındaki dostluğu daha da güçlendirmiş. İkisi de birbirlerine olan sevgilerinin değerini bir kez daha anlamışlar. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir maymun ile bir serçe varmış. Maymun, ağaçlarda oynamayı ve meyve yemeyi seven neşeli bir hayvandı. Serçe ise gökyüzünde özgürce uçmayı seven küçük bir kuştu. İkisi de birbirinden çok farklı olsalar da güven dolu bir dostlukları vardı. Bir gün ormanda bir tuzak kurulmuş ve serçe tuzakta kalmış. Maymun, serçeyi bulduğunda endişe içindeydi ama serçenin ona güvenebileceğini biliyordu. Hemen serçeyi kurtardı ve ona yardım etti. Maymun ve serçe birlikte tuzaktan kurtulduktan sonra güven içinde vakit geçirdiler. İkisi de birbirlerine olan güvenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördüler.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir maymun ile bir fil varmış. Maymun, ağaçlarda oynamayı seven neşeli bir hayvandı, fil ise devasa boyutlarıyla ormanın kralıydı. İkisi de birbirinden farklı olsalar da cesareti ve dayanışmayı önemserlermiş. Bir gün ormanda bir yangın çıkmış ve diğer hayvanlar panik içinde kaçmaya başlamış. Maymun, filin yanına gitmiş ve birlikte diğer hayvanlara yardım etmeye karar vermişler. Maymun, ağaçlara tırmanarak diğer hayvanları uyarırken, fil ise su taşıyarak yangını söndürmeye çalışmış. Maymun ve fil, birlikte çalışarak ormandaki yangını kontrol altına almışlar. Bu olay, aralarındaki dostluğu daha da güçlendirmiş. İkisi de birbirlerine cesaret vermişler ve birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu görmüşler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir maymun ile bir fil varmış. Maymun, ağaçlarda oynamayı seven neşeli bir hayvandı, fil ise devasa boyutlarıyla ormanın kralıydı. İkisi de birbirinden farklı olsalar da cesareti ve dayanışmayı önemserlermiş. Bir gün ormanda bir yangın çıkmış ve diğer hayvanlar panik içinde kaçmaya başlamış. Maymun, filin yanına gitmiş ve birlikte diğer hayvanlara yardım etmeye karar vermişler. Maymun, ağaçlara tırmanarak diğer hayvanları uyarırken, fil ise su taşıyarak yangını söndürmeye çalışmış. Maymun ve fil, birlikte çalışarak ormandaki yangını kontrol altına almışlar. Bu olay, aralarındaki dostluğu daha da güçlendirmiş. İkisi de birbirlerine cesaret vermişler ve birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu görmüşler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir maymun ile bir aslan varmış. Maymun, neşeli ve akıllı bir hayvandı, aslan ise güçlü ve cesurdu. İkisi de birbirinden farklı olsalar da dürüstlüğü ve dostluğu önemserlermiş. Bir gün ormanda bir yarışma düzenlenmiş. Yarışmayı kimin kazanacağını adaletli bir şekilde karar vermek için maymun ile aslan bir araya gelmişler. Yarışmayı kimin kazanacağına karar vermek için dürüst olmaya karar vermişler. Yarışma sonunda aslanın kazandığı ortaya çıkmış. Maymun, aslanın daha hızlı ve güçlü olduğunu kabul etmiş ve ona karşı dürüst olmuş. Aslan da maymuna teşekkür etmiş ve onun dürüstlüğünü takdir etmiş. Maymun ve aslan, dürüstlükleri sayesinde aralarındaki dostluğu daha da güçlendirmişler. İkisi de birbirlerine olan güvenin ve dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüşler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.